Döviz bürosundan yanlışlıkla bin euro fazla alan müşteri aldığı fazla parayı geri iade etti.
Bir şey değil ya. Amcamın oğlu bana alo dedi. La dedi sen euro mu aldın? Dedim he ben euro aldım. Dedi ya sen ne yapmışsın? Dedi bin euro fazla vermiş dedi.
Olay merkez Şahinbey ilçesi Alaybey Mahallesi Gaziler Caddesi'ndeki bir döviz bürosunda yirmi beş Mayıs günü yaşandı. İddiaya göre inşaat işçisi Mehmet Çulcu belediyenin hesabına yatırdığı altmış bin liralık kentsel dönüşüm parasını euroya çevirmek için döviz bürosuna gitti. Döviz bürosu yetkilisi kur karşılığında Çulcu'ya üç bin dört yüz euro vermesi gerekirken yanlışlıkla dört bin dört yüz euro verdi. Akşam kasayı hesaplayan döviz bürosu yetkilileri kasada bin euro eksik olduğunu ve fazla para verildiğini fark edince büronun güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Güvenlik kamerası kayıtlarından fazla paranın Çulcu'ya verildiği belirlenirken döviz bürosu yetkilisi Burak Ok yaptığı röportajda parayı geri getirmesi için çağrı yapmıştı.
Aldığımız gibi köşeye attık. Kentsel dönüşümden dolayı para verilmişti belediyeden. Ev kiraya gittik. Kiradan dolayı burada üç sefer saydım, kafa yerinde olmadığı için bin lira fazla vermiş. Ondan sonra farkına vardık ama iş işten geçmiş.
Teslim etti sağ olsun, kendisi duyarlı bir vatandaşımızmış. bin euro ile kimse zengin olmaz ama sağ olsun abim bizi boş çıkarmadı, emeğimizi geri getirdi parayı. Teşekkür ediyoruz kendisinden. Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil ya.